Evet arkadaşlar, hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. İşte bazı arkadaşlar geliyor bana dert yanıyor. Diyor ki ne şu filan diyor başkanı diyor ben tanıyorum diyor, benim çocukluk arkadaşım diyor. Bana diyor yabancı gibi davranıyor diyor. Yani e, herkese diyor e, işte daha hoş sohbet, e, bizden diyor çok ilgilenmiyor diyor. Buna benzer. E, sevgili dostum arkadaşım, yani şimdi sen o başkanla çocukluğun beraber geçmişse belki orada zamanında ona haksızlık yaptın veya diyelim ki kavga dövüş ettin veya çelik çomak oynarken hile yaptın veya kulle oynarken işte şöyle oldu böyle oldu gibi veya diyelim ki ne Mehmet amcanın bahçesinden elma çaldınız, bunun gibi. Şimdi onlar e, başkan senin yüzüne bakamaz. Senden çok samimi de olamaz. Şimdi başkanın korumaları var, özel şoförü var, makam arabası var, makamı var, sekreteri var, kalem müdürü var. Yani şimdi senden muhatap olabilir mi? Şimdi orada belirli bir yer edinmiş, belirli bir otoriteye sahip, belirli bir efendim ululuğa, yüceliğe sahip. Şimdi sen, şimdi seni görünce o eski günler aklına gelecek. Orada başkan mahcup olacak. Yani sen onu deşifre etmesen de o mahcup olacak. Senin yüzüne bakınca o eski günler aklına gelecek. Belki aç gezdiğiniz günler olmuştur. Yani onu bir düşünün. Buna benzer. İşte yani bazı yani bürokrat arkadaşlar, işte vekil arkadaşlar, başkan arkadaşlar, efendim hani derler ya mum dibini aydınlatmaz derler ya, bunun gibi yani. Şimdi adamın köylüsü gidiyor, adam orada vekil olmuş, köylüsü gidiyor. Şimdi olmaz. Yani seninle çok ilgilenemez, seni görmek de istemez. Yani o başkanın orada, vekilin orada e, keçi güttüğü günleri göreceksin. Değil mi? Ama adam orada bir yer edinmiş, bir kariyeri var, yani bir şekli şemali var. Sen oraya gideceksin, aa ona yeğenin gibi davranacaksın, efendim ahbabın gibi davranacaksın. O eski günler aklına gelecek, senden muhatap olamaz. Yani seni görmek de istemez, oraya da hiç gitme. Bence de gitme. Bunun gibi e, bazı arkadaşlar böyle diyor, neden bize yabancı davranıyorlar? İşte konu böyle olur arkadaşım. Şimdi adam gitmiş başka memlekette, orada bir otorite yapmış veya devlette güzel bir bürokraside yer elde etmiş veya diyelim ki ne işte efendim e, mülkiye amir olmuş. Şimdi seni görmek ister mi orada? Şimdi o da diyor ki evet, biz çocukluğumuz beraber geçmiş. Aç kaldık, susuz kaldık. Efendim yayan yol yürüdük. Harçlıksız kaldığımız günler oldu. E şimdi olmaz işte. Seni orada görmek istemez o. Ya buna dikkat edin. Yani böyle şeylerle de gelmenize gerek yok. Bırakın arkadaşlar orada rahat rahat görevlerini icra etsinler. Yani orada yeni bir dünya kurmuşlar. Karışmayın arkadaşlar.